Yok. İlk Halo deneyimimiz hanımlar beyler. Halo Infinite daha doğrusu. beşin multiplayer'ını oynamıştım ama onu Xbox'ta oynamıştım. P C'den hayatımda ilk defa Halo oynuyorum ha. Çok acayip.
Abi.
Aa evet lan, P C'den oynuyoruz. Mouse'da oynuyoruz ha. T K'dan Enemy Drop Wall. Ne bunlar ya? Neyse bilmiyorum şimdi. Ne bu?
Ya bir
Mal Deathmatch'e mi girdik şimdi peki? Modu yazıyor mu?
abi direkt quick, quick modu oyuna girerken yazacak. Ee, quick play açtım.
Ha.
Yani ne varsa boşta ona giriyoruz biz.
Ona gireceğiz. Aynen.
En hızlı.
Slayer.
Ha elli kills to win.
Ha.
Tamam işte. Slayer yapacağız. Hadi.
on iki dakika içerisinde elli ikide ulaşmazsam dahi oyun kazanıyor.
Ne bu hareketler, şekiller, dijital esnaf, çıkı çıkı. Vay boşluk sarartmış kendini hemen. Customize etmiş.
Kardeşim bedava değil mi? Pardon, zenginim ben, para da.
Kobra! Cobra Kai! Yes sensei!
Earn more kills than your opponents to win.
Koşma yok değil mi bu oyunda?
Shift.
Shift.
Koşuyor mu? Ha koşuyormuş lan. Nişan. Bunda nişan almadan mı sıkıyorduk? Anlarız şimdi.
Var abi sağ klik.
Hadi be, adam arkamdan roketle indi lan.
Lan ben de kill aldım. Adam da aldı.
Ee, nişan.
A- e, tam zoom yok abi.
Sağ tuş.
Yarım var sağ tuş.
Tamam ama bir işe yaramıyor aslında o, değil mi?
Silahına göre değişiyor.
Ulan bombayı. Bomba tuşu neydi? G mi?
G.
Girdik, tokadı yiyoruz şimdi. Galiba o sniper da işe yarıyor çünkü çekmiyor geri.
C'yi de kullanabilirsin bu arada.
Bum hadi koçum. Bu, bu defa da bombayı ben oturttum.
Oha! Roket gel.
Hadi selametle. Çakal.
Roket geldi. Selam old gamer.
Nereye kaçtın lan? Nereye gitti lan o adam? Nasıl ya?
E, bak.
Ben yine F P S doya droplara doyamıyorum.
Hop in aşağı. Yat aşağı. Koçum siz. Tamam. İlk defa açtık oyunu da o kadar ilk defa değil hadi.
Lan dur, bir tane burada önümde.
O da gitti. Bu da gitti.
Killing spree.
Killing spree tabii kardeşim.
Gain the lead. Power items incoming.
Power item ne bilmiyorum bu arada. Ben sadece ateş edip öldürüyorum herkesi.
Power items have arrived.
Oy bu bir. Roket atar.
Nerede lan bu herif?
Ben panda nerede sen söyle.
Oğlum biri bir yerden sıkıyor, pustu göremiyorum. Deliririm böyle oldu mu? Hah bak bak çakala bak.
A abi roket attım ama pek bir şey olmadı. Bir daha attım roketi.
Ben ne yapacağımı biliyorum ona, gel. Yat aşağı. Yatmış oradan beni öldürecek ha şey yaparak.
Abi sağa mı bakayım sola mı bakayım, her yerden bana sıkıyorlar. Halo Infinity.
Satmayın maçı.
Başlıkta ne yazıyorsa odur Berat.
Bunda hiç nişan almayın boşa bu arada sniper kullanmıyorsanız. Sağ kliği unutun yani.
Pandanın önüne düşüyor adam ya. Benim de arkama geliyor.
Aynen kardeşim. Hep şans. Bendeki bu şans var ya boşluk.
Abi izledim şimdi.
Ah! Son anda aldım ha. Adamların oraya mı girdim lan ben?
Boşluk soluna dikkat et.
Çok abarttım. Bana bir özellik geldiyse de kullanmayı bilmiyorum.
Ya abi.
Şu anda o yüzden sadece vurup kırıyorum.
Ah.
Gördüm seni çakal. Gel buraya. Eyvah, arkadan öleceğim. Yapma be. Kaç. Kardeşim taşıyoruz.
Aldım onu.
Bu, bu sporu yapıyoruz. Tamam.
Allah, bombayı kendim attım.
Sağ kli, sağ kliğe başka tuş basmak lazım ya.
Aşağı düştüm ben.
Nişana boş iş. Adamlar ortayı tepeyi tutuyor ha.
Power items incoming.
Hmm. Bunda başka silah var mı şimdi? Tek silah mı? Tü-
Double kill'imi aldım ben hadi.
Abi beş tane silah var.
Nerede? Şu anda bende tek silah var ama.
Evet, şu an elinde standart default silah var.
Ha, yeni başladığım için.
Bu kapıların... Aynen öyle. Burada kapıların kenarlarında ve e, capture'ladığımız alanlarda falan dolaplar var.
Tamam.
Onun içinden alabiliyorsun. Bak mesela burada.
Nerede?
Burada.
Göster.
Burada adamın olduğu yerde solda bak kırmızı bir ışık var.
Çünkü ben en dandik silahları kullanıyorum.
Yerden de alabiliyorsun.
Ay senin roket atarınla.
Çok zorladım be.
Roket atar çok kötüymüş.
Çok. Orada bir dipçiklemek için zorladım da benim çünkü dandik makineliyle oynuyorum ya. Benim silah almam lazım.
Ya vuracağım o adamı. Yardım edeyim bari.
Evet, ilk baştaki gazımız gitti. Ortada sağa sola koştururken iyiydi. Şimdi bir dayak yemeye başladık.
Adam headshot attı lan.
Şimdi bana bir silah artık. O gazımız sona erdi. Gitmiyor mu lan oraya kurşun?
Q'yle işaretlemiyoruz lan. Sanki B F oynuyorum gibi.
Ses var şurada bir.
Aa silah... Bir şey diyeceğim.
Enemy halfway to victory.
Bana silah yerini bir gösterir misiniz bu oyunda? Ben anlamadım. Şu telefon
Yerler şey belli
Tamam abi.
kulübesi gibi şey mi?
yerlerde çıkıyor.
Evet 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 evet.
Tamam.
Tamam, intikamını aldım. Allah.
Güzel güzel.
Bir de yani yere düşen silahları da alabiliyorsun abi.
Yeniyoruz hala. Ha, eşitiz. Eşitiz. yirmi altı yirmi altı hadi. Yere düşen silahları ayrı tuşa basıp mı alıyoruz?
Power items inbound.
Otomatik...
E ile
Ha.
Evet, eyle.
alabiliyorsun.
<laughs>
Ha, okey tamam. Lan.
Onu ben attım. Onu ben attım yanlışlıkla.
Power items on the field.
Ya, ya duvara yattım bombayı. Çok zor oluyorlar lan. Kaç kilim var lan?
Tamam, şimdi silah almayı da öğrendik nihayet. Çünkü o karmaşada yine anlamıyorsun. Lan reload.
Gained the lead.
Oh bak, silah olunca hayat ne güzel.
You've got steady hands, Spartan.
Dandik makineliyle nereye kadar arkadaşlar? Ki iyi vurdum bence. dokuz on kill.
Abi ne oluyor?
Satmayın lan.
Aa, abi arkada arkada arkada.
Lost the lead.
Arkamda mı?
Evet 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 evet.
Az siktir, mermi bitmiş G G. Şaka lan, öldürdüm onu. <laughs>
Kill assist geldi lan. Bir tane de burada lan.
Eyvallah. Rica ederim boşlukçum.
Abi kill assist. Adamı vur oğlum. Adamı vur. Çok konuşuyorsun sen.
Öldü.
Oha, e, dipçik attı lan. Vay be.
E, dipçik atacaksın tabii oyunda, ne yapacaksın? O da öldü.
Gained the lead. Five minutes remain.
Five minutes remaining. Bu da öldü.
Ortada da.
Nice nice.
Bu da öldü.
Kill. Killing spree.
Kill assist geldi lan.
Ne bağırıyor oğlum?
Allah.
Tamam işte, ne güzel. Niye kızıyorsun? Öldürmeyek mi?
altı kilim var. dokuz detim var. Şuna bak, asist manyağı olmuşum.
Bu da gitti.
Marshmallow in a microwave.
Sniper var bir yerde.
E ben bu silahı beğendim. Ben bunu herkesi öldürüyorum zaten. E süper.
Neredeler? <laughs> Aha. A abi yanında yanında panda.
Ortada.
Gördüm de. O gitti. Eh bir yere kadar.
Ala.
Bir yere kadar.
Çık çık. Lan dışarı çıkarttı.
Bu maçı satarsanız sizi boğarım. otuz altı otuz dört. İlk oyunum ve kazanmak istiyorum.
Yok. Satmayız da.
Sefa, sana güveniyorum.
Benim F P S sıkıntım var sadece.
Bana gene güçlü bir silah lazım ya az evvelki gibi.
Power items have arrived.
Ben bununla oynamam.
Abi neredesin?
Eyvah öleceğim. Bu ne? Bir şey.
Grapple shot acquired.
Sıçtık. Evet öldüm ben.
Ulan dur. Kim ateş etti?
Ölmedin ölmedin.
Aha aldım. Ha. Arkadaşım silah lazım bana. Ha.
Abi o kapı, iki kapıda da var o
Kardeş.
Buldum.
silahlar. Etrafta da var.
Başka bir silah buldum. Ne işe yarıyor? Bu ne böyle? Shotgun mı bu?
Ee, üçlü atıyor.
Sniper shotgun gibi.
Nearing victory.
Oy! O silah istiyorum bu arada. O silah güzel. Bu neymiş? O pulse rifle.
Ana kendisi mi öldü lan öyle?
Duydum sesinizi.
Ortada duruyorum ben.
Hop, çatışma burada. Helal lan esnaf.
Aldım abi. Solda aa, tam şurada. Abi bak Q'la işaretliyorum ben de ya. Kapıda.
Ben de vurdum ağzına dipçiyi.
Buradan çıkılıyor mu?
Hele. yüz iki olmadı ya.
Ah güzel. Tamam olsun. Or yükseklere çok yükseklere zıplanmıyormuş. Bunu anladık. Ah ver silah ver. Müzik gir girdiğine göre sona geliyoruz arkadaşlar.
Abi o kapılarda var karşı tarafında şurada.
Ben müziği kapattım.
Silah alıyor.
Aa düşman. Öldü bu. İki tane daha geliyor meydanda.
Steady hand.
Evet evet binada. Nice.
Bu da öldü.
Ammo reserves depleted.
O yine kill assist geldi. Ben niye vuramıyorum adamı? Bir tane. Lan orada iki tane var.
Power items inbound.
Merdivene doğru gitti.
Biri öldü. Ben de öldüm. Mermim bitti çünkü. Hadi kırk yedi kırk iki lan. Hadi lan. üç puan. Hadi bakayım. Buradan, buradan satış yok.
Nice.
Panda gel, panda geldi taşıdı diyeceksin.
Ama arkamdan geldi ya.
Boşluk.
Ya ha. Onu Aha altı kill. Yo on kill almış.
Anam bu ne biçim bir silah ya? Tamam asist geldi güzel.
Tamam o da öldü.
Bu üçlü atıyor galiba.
Heh.
Burst atıyor bu. Aşağı indi. Aha.
Burst atıyor evet.
Aa iyi lan düştü. Woo!
Nice.
İyi on iki vurmuşum lan.
Tertemiz iş.
Güzel.
Ver istatistiği evladım. Ben de çay alayım.
Kobra ekibi yok eder.
Hani lan bir istatistikler kaç vurdum ben?
Dur bekle, heyecan yapma. Bir dur hele ya. Heyecan yapma.
Bir sürü kupa aldım. Demek ki bir şeyler oldu. Kardeşim YouTube'a gidecek kadar vur...
Bak burada yazıyor.
La geçemiyorum ki yazılardan.
Yo çıktı. Şu an ben on iki vurmuşum. Sen kaç vurmuşsun Skobo?
Hemen bak, hemen bakıyorum.
Söyleyin abi, buraya göremedim ben.
Sen ee, Pintipanda yirmi iki vurmuşsun.
Pan
Point'i.
Tamam ellinin yirmi ikisini almışız.
Evet yirmi iki.
O zaman çayı hak ettik sevgili Facebook, sevgili YouTube. Teşekkürler. Mua.